Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda eğitimhaneden aldığımız birinci dönem birinci yazılı sorularını sizlerle beraber çözmeye başlayacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki doğal sayılardan hangisi 2, 3, 4 ve 5'in tam katıdır? Evet arkadaşlar, biz biliyoruz ki bir sayının katı 2'nin katı, 3'ün katı, 4'ün ve 5'in katı ise bu sayı 2'ye tam bölünür, 3'e tam bölünür, 4'e tam bölünür ve 5'e tam bölünür. O zaman bu soruyu şıklardan yapmak daha mantıklı ve daha kolaycı olacaktır. O zaman 30 sayısı 2'ye bölünür mü? Evet. 3'e bölünür mü? Evet. 4'e bölünür mü? Hayır. O yüzden A şıkkını eliyorum. B şıkkına geçtim. 75 2'ye bölünür mü? Hayır. O yüzden B şıkkını eledim. C şıkkına geçiyorum. 150 2'ye bölünür mü? Evet. 3'e bölünür mü? Evet. Ama 4'e bölünmediği için o zaman 4'ün katı olamaz. C şıkkını eliyorum. D şıkkına bakalım. Zaten cevabımız D ama yine kontrolümüzü yapalım. 2'ye bölünür mü? Evet. 3'e bölünür? Evet. 4'e bölünür mü? Evet. 5'e de tam bölünür. O zaman bu 4 sayının da tam katıdır deyip D şıkkını rahatlıkla işaretleyebilirsiniz. İkinci sorumuza geçtiğimizde ise bir üslü sayı sorusuyla karşılaşıyoruz. Üslü sayılarda bir ifadenin eşitini sormuş. Bunlarda ilk önceliğimiz neydi arkadaşlar? Çıkacak sonucun pozitif mi negatif mi olduğunu tespit etmekti. Nasıl tespit ediyorduk hemen hatırlayalım. Tabanımıza bakıyorduk. Evet, negatif. Parantez varsa hemen üste bakıyorduk, hatırlayın videomuzdan. Evet, burası çiftse sonuç daima pozitif olmalıydı. Evet, o zaman C şıkkını ve B şıkkını eledim ki bizim doğru şıkkı bulma ihtimalimiz daha da yüksek olsun. Evet, ya A ya D'yi işaretleyeceğiz. Şimdi geçtik üste. Üstümüzde negatif. Evet, negatif üst ne işe yarardı arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Negatif üst ne işe yarardı? Tabanı ters çevirirdi. Ters çevirir. Evet, hemen tabanı ters çevirelim o zaman. 3'tü, artık 1 bölü 3 oldu. Evet, üstteki eksiden de kurtuldum. 1 bölü 3'ün karesi, 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9. Cevabım 1 bölü 9 olmuş olacak. D şıkkını işaretlemiş olduk. Üçüncü sorumuzda ise aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi aralarında asal sayılardır? Evet, aralarında asallık neydi bir hatırlayalım hemen. Aralarında asallık iki sayının da ortak birden başka böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldı. O zaman yine şıklarımızdan bakıyoruz. 15 ve 18'i bölen bir sayı söyleyebilir misiniz? Evet, 3'ü söyleyebilirsiniz. İkisi de 3'e bölünür. O yüzden bunlar aralarında asal değildir. Geçtik B şıkkımıza, hem 12'yi hem 33'ü bölen bir sayı söyleyebilir misiniz? Tabii ki söylersiniz. O da nedir? Yine 3'tür. O yüzden B şıkkı da gitti. Evet, D şıkkına geçiyorum. Hem 27'yi hem 54'ü bölen bir sayı 3'ü söyleyebilirsiniz. 9'u söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu sayılar hem 3'e hem 9'a beraber ortak olarak bölünebilirler. O zaman bunlar da aralarında asal değildir. Evet, C şıkkı son şıkkımıza baktığımızda 9 ve 16. Evet, hem 9'u hem 16'yı bölen maalesef birden başka bir sayı söyleyemediğim için bunlar aralarında asaldır. Cevabım C şıkkı olacak.
Geçtik dördüncü sorumuza. İşleminin sonucu nedir? Evet arkadaşlar, biz biliyoruz ki üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken ya tabanların ya da üstlerin aynı olması gerekiyordu. O zaman tabanlara bakıyorum, 4 ve 5 aynı değil ama 4 bize tanıdık geldi. 4'ü ben 2'nin kuvveti olarak yazabilirim. 4 2'nin karesidir arkadaşlar. 4 yerine yazdım. Üzerine 10 koydum. Devam ediyorum, 5 üzeri 20. Şunu biliyoruz ki üssün üssü bir üslü sayının tekrar üssü alınırsa üstler ne yapılırdı? Çarpılırdı. Taban aynı kalmak şartıyla üstleri çarptım. Evet, 5 üzeri 20. Evet, artık üslü sayılarda çarpma işleminin özelliğini biliyor olmamız gerekiyor. Üstler aynıysa üst aynen yazılır. Tabanlar çarpılır. Cevabım 10 üzeri 20 çıkmış olacak. O da D şıkkında mevcut. Geçtik 5. sorumuza. Arızalı olduğu için su akıtan bir musluktan günde ortalama 4 üzeri 12 damla su akmaktadır. 512 damla suyun 1 litre olduğu bilindiğine göre bu musluktan günde kaç litre su boşa akmaktadır? Evet, 7. sınıftaki oran orantı konumuzu hatırlayalım ve ondan yardım alarak bu soruyu yapalım. Nasıldı? 512 damla, şöyle yazıyorduk arkadaşlar, hatırlayın. 512 damla 1 litre suya eşit ise acaba 4 üzeri 12 damla, 4 üzeri 12 damla kaç litre suya eşittir deyip orantımızı kuracağız. Burada doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yapacağım. O zaman 512 çarpı x eşittir 4 üzeri 12 çarpı 1'den 4 üzeri 12. X'i bulabilmem için arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? 512'ye bölüyorum her iki tarafı x'i yalnız bırakmak için. Yani benim aradığım cevap aslında 4 üzeri 12 bölü 512'nin cevabı olacak. Evet, biz şunu biliyoruz. Üslü sayılarda bölme işleminde ya tabanlar aynı olmalıydı ya üstler aynı olmalıydı. Hemen 4 gördüğüm yere 2'nin karesi olarak yazıyorum. 12. kuvveti. 512 de bize tanıdık gelmiş olması gerekiyor. 2'nin 9. kuvvetidir arkadaşlar. Evet, yine üssün üslü. Üssü bir üslü sayının tekrar üssü alınırsa taban aynı kalmak şartıyla üstler çarpılır. Bölü 2 üzeri 9'a böleceğim. Evet, burada da yine bölmenin kuralı, tabanlar aynı ise taban aynı kalır. Üstteki üstten alttaki üst çıkarılır arkadaşlar. O zaman cevabımız 2 üzeri 15 çıkmış olacak. Yani A şıkkını gönül rahatlığıyla işaretleyebilirsiniz. Geçtik 6. sorumuza. 6. sorumuzda ne demiş bir bakalım. Bir kenarın uzunluğu 2 üzeri 9 cm olan 4 tane küçük kare ile yukarıdaki gibi daha büyük bir kare oluşturuluyor. Oluşturulan bu karenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Evet, bize şu bilgiyi vermiş. Buradaki şu küçük karelerin kenar uzunluğu kaçmış arkadaşlar? 2 üzeri 9. O zaman ben burada oluşturulan büyük karenin bir kenar uzunluğunu nasıl bulabilirim? 2 üzeri 9'u 2 ile çarparsam ben büyük karenin bir kenar uzunluğunu bulabilirim. Tabii üslü sayılarda çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanır. 9 1 daha 10. Yani aslında ben şunu bulmuş oldum arkadaşlar. Şuraya tekrardan çizeyim. Oluşturulan büyük karenin bir kenarı 2 üzeri 10'muş. Peki bizden neyi istiyordu? İşte bu oluşturulan karenin çevresi istiyordu. Peki biz bir karenin çevresini nasıl buluruz? Kenarını 4 ile çarparsak ne olur? Çevresini bulmuş olurum. Tabii yine çarpma işlemi yapabilmek için tabanların veya üstlerin aynı olması gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden 4 gördüğüm yere 2'nin karesi yazıyorum. Evet, üslü sayılarda çarpma işlemi tabanlar aynıysa taban aynı kalır. Üstler toplanır. Cevabım 2 üzeri 12 A şıkkı bulmuş olacak. Geldik üslü sayılarda çözümleme sorusu. Evet, bu tarz sorularda nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Hemen şunlara bakıyorduk. 10 üzeri 2, 10 üzeri 0 ve 10 üzeri eksi 2 vardı. 10 üzeri 2 demek yüzler basamağı demekti. Çünkü 10'un karesi 100. 4 ile çarparsam 400. Yani yüzler basamağında 4 var. Burada bakın 10 üzeri 1 yok. Atlamışlar. 10 üzeri 2'den 10 üzeri 0'a gitmişler. Yani onlar basamağında herhangi bir rakam yok. Aslında var. Nedir o? 0'dır. Çünkü 0 yutan eleman olduğu için onları yok etmiş. Geçtim 10 üzeri 0'a. 10 üzeri 0'da ne var? 3 var. Geçtim artık nereye? Ondalık kısma. Kesirli kısma geçtik. Evet, 10 üzeri 1 olması gerekiyordu. 0 ile eksi 1 arasında, eksi 2 arasında 10 üzeri eksi 1 olması gerekiyordu. O da atlandığı için demek ki orada da 0 var ki yok etmiş, yutmuş yani diğerlerini. Ve 10 üzeri eksi 2'de de 5 olduğu için 5'i yazdık. Yani cevabımız 403 tam %5 olarak B şıkkı bulmuş olacağız. Evet, 8. sorumuz ise bir bilimsel gösterim sorusudur. Bilimsel gösterimde iki tane şeye dikkat etmemiz gerekiyordu arkadaşlar. 1. Katsayımız, yani 10'un önündeki sayının 1 ile 10 arasında olması. Buna dikkat etmemiz gerekiyordu. İkinci dikkat etmemiz gereken şey ise birimler. Eğer birimler farklı mı değil mi onlara da çok iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Hemen bakıyorum. Öncelikli olarak şıklardan hepsi, katsayılarımızın hepsi gördüğünüz üzere 1 ile 10 arasında. O zaman birinci şıkta sıkıntı yok. İkincisinde ise birimlere bakıyorum. Evet, burada kilometre. Evet, bizden de başka bir birim vermediği için yine kilometre cinsinden istemiş. O zaman işimiz çok kolay arkadaşlar. Hemen virgül nereye koymamız gerekiyor? Tabii ki 1 ile 10 arasında olabilmesi için 2 ile 8'in arasına virgülü koymam gerekiyor. O zaman ben en sondan kaç basamak virgül kaydırdım onu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 basamak kaydırdım. Yani 2 tam binde 871 çarpı 10 üzeri 9 bu ifadenin bilimsel gösterimi olmuş olacak.
İşleminin sonucu nedir diye sormuş. Yine üslü sayılarda bölme işlemi. Biz yine şunu biliyoruz ki üslü sayılarda bölme işlemi yapabilmek için ya tabanların ya da üstlerin aynı olması gerekiyordu. Hemen 9 ve 27 bize tabii ki tanıdık gelmeli. 3'ün kuvvetleridir bunlar. O yüzden 9 gördüğüm yere 3'ün karesi yazıyorum. Tabii bunun üzerinde bir de 7 var. Bölü 27 gördüğüm yere 3'ün kübü yazıyorum arkadaşlar. Bunun üzerinde 4 var. Evet, yine üssün üssü taban aynı kalmak şartıyla üstler çarpılır. Evet, yine taban aynı kalmak şartıyla üstler çarpılır. Yine üslü sayılarda bölme işlemi tam istediğim moda geldi artık. Tabanlar aynıysa taban aynen yazılır. Üstteki üstten alttaki üst çıkarılır. 3 üzeri 2 cevabını bulmuş olacağız. Geçtik bir sonraki sorumuza. İki otobüs biri 15 dakikada bir, diğeri 18 dakikada bir sefere çıkmaktadır. Bu iki otobüs aynı anda ilk seferlerine saat 12.20'de beraber çıktıklarına göre yine birlikte, bakın dikkat edin, beraber birlikte ikinci seferlerine ne zaman çıkarlar? Evet, bu tarz sorular ekok sorularıydı. Evet, ikisi beraber yapmışlar. İkinci defa beraber ne zaman sefere çıkarlar onu soruyorlar. O zaman birisi 15 dakikada bir, diğeri 18 dakikada bir çıktığına göre ikisi beraber bir daha kaç dakika sonra sefere çıkarlar? Bunun için bu iki sayının ekokunu bulmalıyız. Evet, ekok bulurken şunu soruyorduk. Hem 15 hem 18'i bölen bir sayı var mı? Var. 3. 3'e böldüm 5, 6. Evet, 5 ile 6 aralarında asal olduğu için burada bitirip 5 ve 6'yı buraya direkt yazabilirsiniz. Pratik bir şekilde bu şekilde bulabiliyorduk. Evet, 3 kere 5, 15. 15 çarpı 6'dan 90 çıkmış oluyor. Yani bunlar, bu otobüs her 90 dakikada bir beraber hareket ediyorlar. Yani 90 dakika demek arkadaşlar 1 saat 30 dakikadır. Yani 1,5 saatte bir beraber hareket edecekler. O zaman 12.20'de beraber hareket etmişlerdi. 1 saat 30 dakika sonra tekrar beraber hareket edecekler. Cevabımız 13.50'de ikinci defa hareket etmiş olacaklar. 11. sorumuzda aşağıdaki sayılardan hangisi kenar uzunluğu tam sayı olmayan, dikkat edin bakın, olmayan bir karenin alanını gösteriyor. Evet, alanı 16 ise bir karenin alanı 16 ise bir kenarını bulabilir miyiz? Evet, bir kenarı 4'tür. 25 ise alanı bir kenarı 5'tir. 49 ise bir kenarı 7'dir. 7 kere 7 49 çünkü. Ama 32 ise bir kenarını maalesef tam sayı olarak bulamıyorum. Köklü sayı olarak bulmak zorundayım. O yüzden bir kenar uzunluğu tam sayı olmayan karemiz 32 çıkmış olacak. Evet, 12. sorumuzda Fadime F 162 adını verdiği bir oyun makinesi yapmıştır. Buna göre iki basamaklı bir sayı girilir. Evet, bu makineye iki basamaklı bir sayı giriyorum. Tamam. Asal çarpanlarını bulacağım bu sayıların. Peki. Asal çarpanlarını sonra toplayacağım. Sonuç tek ise, yani bu asal çarpanlarının toplayınca çıkan sonuç tek ise ikinci maddeye tekrar dönüyorum. Çift ise karesini alıyorum. Çift ise karesi alınır. Oyun bitirilir. Alacağım puan oluşan bu iki basamaklı sayının rakamları toplamıymış. Dikkat edin, rakamlarını toplayıp cevabı bulacağız. Peki Fadime makineye 45 sayısını girerse alacağı puan nedir? Evet. Yazdım. Birinci adım 45'i yazmak. Peki. Asal çarpanlarını bul diyor. Peki 45'i asal çarpanlarını bulabilmek için algoritmayı kullanıyorum. 3'e böldüm arkadaşlar 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Evet, asal çarpanlarını buldum. 3 ve 5'tir. Peki hemen şurayı yazayım. İkinci adım 3 ve 5. Üçüncü adımda asal çarpanlarını topla diyor. Toplayalım. 3 ile 5'i topladım. Cevabımız 8. Diyor ki sonuç tek ise ikinci maddeye dönülür. Hayır, sonuç çift. 8 çift bir sayıdır. Çift ise sayının karesi alınır. Hemen alıyorum. 8'in karesini alıyorum arkadaşlar. 8'in karesi 64. Aldım. Rakamları toplamı olur diyor. Evet, bu sayının rakamları toplamı bana cevabı verecekmiş. 6 artı 4'ten cevabımız ne çıktı? 10 çıkmış olacak ve B şıkkını işaretlemiş olduk. Evet arkadaşlar, 12 soruluk bir yazılı sınavı çözmeye çalıştık ve kısa bir tekrar yaptık aslında soruları çözerken de. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Metin Dikmen Akademi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.